Evet abi, ne oynuyoruz? Mordekaiser Jungle oynuyoruz. Alper'den istek geldi.
Bu arada o ufak bir nerf yedi, biliyor mu bilmiyorum.
Neyin örfiydi? Neyi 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 neyi?
Morde Jungle'ı artık sadece büyüklerde çalışıyor. Pasifi.
Neyde ça-
Bu kuşlar, kuşların küçüklerinde çalışmıyor pasif.
Aa, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet.
Kayacıların da falan da.
Sohbeti bir kapatayım ya. Diyeceğim de neyse.
Evet. Dünya Kupası maçıyla alakalı sohbetler.
Hmm. Onun üstünde yapacak bir şey yok. Karşımızda Shaco Jungle var. Midleri Yasuo, solları Darius. Ondan sonra Xayah ve Seraphine var. Bakalım. Bizim takım da böyle.
Nasıl görüyor?
Of, sıcak hala. Ne yapıyorsun sen, tanklama kral. Ben tanklarım senin için. Giriş yaptım ya, nasıl yapmadım? Aha. Hop. Haydi bakayım. Hop, biz de yedik. Hop. İlk kanımızı da aldık. Seraphine ne yapıyorsun? <laughs> Shaco diyor ki niye starta çarpattın diyor. E sen çalma diye. Daha güzel bir sebep olabilir mi? <laughs> O nasıl refleks diyor adam, kafayı yiyeceğim. <laughs> Shaco gelip baskın atmaya çalıştı. Shaco main'e baskın mı atmaya çalışıyorsun kral? Yapma, gözünü seveyim. Aa, üzüldüm valla. Beceremedi de denedi, video izleyip gelmiş, yapamadı ama. Olmadı olmadı. Bilmiyorum artık kim ikini izlemişse. O beni pek alakadar etmez. Bende öyle bir video yok çünkü ben.
Aynen reis.
Bende öyle bir video yok. Şaka videosu ne gezer bende? <clears throat> Ne de baskın basın yok. Çok ağır bir tankım ben. Hem tank olmam. İşleri değiştiriyor.
İşte yani.
Ne zaferinden bahsediyorsun Alper?
Ya Gosua'ya bir gidelim bir. Totem mi var? Aynen. Totem yok mu? Var. Tamam, totemim var. Anladık kadar boş yapma, tamam. Totemim var, tamam, çözdük olayı. <laughs> Yapma be. Beceremedik olsun. Hı hı. Şakocan ne haber? Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah. <laughs> Haydi. Ay ay. Buff döndü döndü dolaştı, nereye gitti ama. Hadi hep tanımıyorum. <laughs> Başaramadık abi. Yo yani yaptık biz de. Adamdan şey olmadı pek. Bir bota gitmemiz yok mu? Var var da. Totem de var, nasıl yapacağız? Çek agam, çek agam, çek agam. Ah, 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 ah. Tamam, sıçrasını aldık hiçbir şey yapmadan. Çok iyi, çok iyisin. İki sıçra gitti, çok güzel. Ah, bizim Zed biraz verici gibi. Yapma be kral. Alper durum nedir? Kuşu keseyim. Kuşları alayım abi. Neyi boşuna? Tabi. Bilemedim. Aha. Alper dön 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 dön. Dön dön benim orman. Aha sen fight mı atıyorsun orada? Tamam.
Geliyorum.
Aha önünde. Aha şurada.
Attığım tutam güzel iş yaradı.
Şuraya gitti.
O Darius herkesi keser bu arada altı yapsın.
Yok be.
İkili var.
Gel lan buraya. E, kaçıyor benden. Ama Yasuo gelirse sıkıntı. Dedim. Ne yapalım abi daha. Yani çok belli bir olay ya. Gözünü seveyim, yapma.
Geliyor.
Yapma bunu bize. Of, süper bir totemdi o. O totem muhteşem bir totem. Aha. Geldim. Ulti ulti. Süper. Şuraya şuraya şuraya. Hop boom. İşte budur. Çok iyisin abi. Gel bakayım. Abi. Sıçran yoktur umarım Darius.
Yok.
Aman aman yiğidim. Aman sen yapma bari. Tamam. Neye? Şuradan bir B'ye gideyim artık. <sighs> Ya bu bot çok konuşuyor abi. Boş yapıyor. Susturayım ben bir bunları. Önemli bir şey demiyorlardı. Kırmızımızı alalım. Oradan maviye doğru derkene. Sana gelirim. Alper sen ee, bayağı bir def kal. Şey kalkanımı kaybettim de. <laughs> Hatırladım hatırladım. Abi yapma ya. Z hadi Z'cim hadi. Oraya gitmem ne kadar mantıklı. Geri düşürüyorum beni ama. Peki. Peki Z.
Ha görseli bildin. Daha güzel olmuş eskiden nazaran. Şuradan bir deneyelim abi. Hemen kırmızımız varken. Burada mı totemli? Sende de bir W yok be Zed. Yani hep bir böyle boş geziyorsun ama çözemedim. İnşallah bir gün bir şeyin olur. Anladım kral, anladım. Aynen kral, aynen.
Artık yok.
O botu.
Gel. Geliyorum.
Darius. Oy. Hop.
Ha, olmadı.
<laughs> Ne yaptım bu?
Şey seker dedim ama.
Hadi dayan. Dayan. Dayan, ölme. Gitti demo. Va vadi almayayım abi. Şuna gideyim. üç iki bir. Gel buraya gel. Aynen. Oyuncu çıktı bu adam. Bu adam çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Hiçbir şey demiyorum abi. Ben vade alıyorum Alper. Ama sana da gelebilirim. Ama gitti bile adam. Tamam. O Zed'den taktikler. Adamlar dedi ki altı kaç ama Zed mid'e gidiyor. Tabii. <clears throat> Kesinlikle gerçek bir Zed main. Olması gereken abi. Evet, üç, üç, üç. Alper, Alper, Alper ne yapalım, ne istersin? Al.
Senin N'de çalıştı benim W ama ne etkisi oldu anlamadım.
Bilmem. O, o tamam, aynı şey.
Ya, kesin aynen. Aynen.
Sıkıntı yok. Yasuo geldi. Tamam. Şu önemli, önemli, önemli.
Ultime yirmi saniye var ama.
Bence Yasuo'yu döversin.
Kestik lan.
Aynen.
Öldü öldü.
Aynen Yasuo.
Ah. İlla bir yerden bir şey vereceğiz.
Aklımda keserim ama.
Ultin, ultin.
Yok ultim yok.
Bekle bir kullansın şey.
Aha.
Hem vuru vuru. Ah be, şuraya gitti büyük ihtimal. İşte budur abi.
Uy.
İşte budur abi. Ay ay ay.
Ananı. Tamam, sorun yok.
Tamam, kaç kaç sen direkt B'ye git, B'ye. Hadi ultin de yok. Zor. Bot diyecek ki bize niye oynamıyorsun? Bir bota gidiyor izlenimi verelim abi. Hmm. Ya bota gidiyor izlenimi değil, direkt bota gidelim hatta. Sen şako ne yapıyorsun kral? Sen şako yapmak.
Uy, Darius benden kaçır oldu.
Sen şaka yapmak. Uy uşağım. Allah. Allah burası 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 çok şey oluyor. Lan nereye gittin? Aa, çi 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 çi. Güzel de vuruyorum, ne yalan söyleyeyim. Aynen kral.
Ben oraya alacağım.
Aynen kral, tamam sen böyle devam et. Aynen sen böyle devam et. Şuradan şeyimizi alalım. Oo. Lezzetli. Of. Mavi mi vurmam mı? Grok mu çalmam mı? Gün ateşi akar. Ne takar da. Kanka o, çok oynaklar ya. Oh. Çok oynaklar çok. Oha ya. Oha ya yazmış Şako. Ne diyelim şimdi biz bu adama? <sighs> Ne, ne diyelim şimdi biz bu adama? iki altı bir gidiyor. Ya gün ateşi almamamın sebebi pasifi güzel iş yapıyor. Ha bir de dediğim gibi yavaşlatmam lazım adamları. Ee, onun harici bir sıkıntım yok yani. Şu an çok tank değil de böyle gürzün ağzına vurdurduğunun. Aha. Aha! Nereye? Plastik bebek nereye?
Ee, ne yapalım abi? Anca bu oluyor. Ya ya gördün mü? Ulan sana oyun o verir miyiz lan biz? E e e e.
Tatlı da kestim.
Daha da anasın Shaco. Shaco çok iyi ya. on altı saniyesi var. Çıktığı gibi almam lazım.
Sen biraz da kastı.
Samira kastı mı? İyi bari. Kasmamış gibi item var.
üç üç ama ikide iki attı yani sonuçta.
Ee, o da güzel, o da güzel. O da iyidir abi. Oy oy oy. Allah'ım.
Ya ilk kuleyi nasıl almadım onu? Aynı bir şey.
Ne? Kuleye ne olmuş?
Kuleyi ben aldım zannettim. İlk kuleyi de alamamış.
Yok, midimiz, midimiz gitti. Vur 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 vur. Tamam.
Diyorum.
Oh süpersin. Ya suya keselim mi? Şey, Darius keselim mi?
Heyecan da gitti. Yok.
Ha, gitti gitti gitti. Tamam.
Şurada bir yer.
Tamam ben de mide dönüyorum bir. Gel gel mide gel gel boş ver gel.
Aa, çaldaymış. Q attım hakikaten çaldı çıktı.
Harbi mi? Beklemiş orada.
Ee, aha.
Aha Shaco. Aha Shaco.
Oğlum ben bunların ikisinden de çelik yürek alabiliyorum bu arada.
Şu arkadaki şu arkadaki.
Olsun, çelik yürek için yaptım. Buna da vurayım.
Gel gel gel. Ha bu bende. Sıçrasını kullandı şurada. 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 Kaçma lan. Hop sen bir ağzına al. Allah be.
Neyse. Buna karşı bir şey yapamıyorum bu. Kesiyor yani çar olarak.
Ee, o da böyle bir delikanlı. Tamam. Artık delikanlı melikanlılığı kalmadı bu işin. Shaco da öldü.
Şakoyu. He, Şakoyu kesiyor.
Shaco da öldü abi. Evet, Zed'in umurunda değil burası zaten. Zed'in umurunda olmadığı için biz hallederiz artık abi. Ne yapalım? Çok iyi. Hadi bir tane daha vur. Bir tane daha vur, terk edeceğim burayı hadi. Hadi hadi hadi. Bye. Güzel. Ejderi de alalım abi. Shaco Samira'yı kesmiş. Hadi.
Oşt. Oşt. Nerede Shaco dayak şey dayak yemek istiyor Darius. Darius zorlar mısın bizi? Ben base'imi atar gelirim abi. İtemimi çıkayım bari. Hmm. Ama zaten yakma falan uygularım. Yakma uygulamak daha mantıklı geldi bana. Şöyle alalım. En azından ihtiyacımızı gideririz. Ih. Umutlarla yaşıyorum. yedi canı var adamın. Adama tutuştur attılar. yedi canı var adamın. Alper run. No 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 no.
Run,
Run Alper run. <laughs> Alper run Alper.
run, run,
Run.
run, do. Ya tek tek olsalar bakarım da. Aha.
Aha, aha.
Nereye lan? Lan Samira. Lan.
Ben gelene kadar olaylar bitebilir diye.
Aha. Hmm. Hayır ya.
Gel bana dön. Dön oradan dön. Şuradan atla. At, atıl oradan. Bana item vermen mi? Ha, on dört olman lazım.
Çelik yürek ya bu güzel gidiyor ya. İlk başına verdiği can da artıyor ya.
Kime vereceksin?
O yüzden çelik yürekle bunun pasifi güzel gidiyor.
Uğursuz koruma, gün ateşi, ruh gömleği kanka. Kanka diyorum ki A P'yi fullleyeyim, ağızlarına ağızlarına vurayım. Gel. Gel hele gel hele gel.
Ben almadım ya. Bir vuraydım çelik yürek alacaktım.
Allah.
Neyse dur çıksın alayım. Ananı.
Lan vurmuşsun da işte.
Ben çelik yürek almadım o.
Ha. Oyuş. İyi gari.
Hı hı. Şaşır şaşır.
Run. Nı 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 nı.
Tamam.
<laughs> Darius'u görünce ben.
Hı. Hakikaten öyle.
Mis gibi canım doluyor ya, tertemiz. Oğlum canım fullendi lan. Ne lezzetli bir build. Gel. Gel. Şimdi sıra bende, gel. Öyle artistik yapmayacaksın, gel.
Yapayım mı onu?
Tamam.
Geliyor.
Gel.
Ya.
Neyse ittiriyorum ben.
Gel la gel.
Ya bak, tam geri döndüm adam çıktı.
Ah be. Tutuştur yedi. Olmadı abi, olmadı. Sen kral bana item vermedin ha. Unutmadı değilim bak. Lan hala on üçsün lan. Ih. İki kişiye stun attın oradan. Hadi. Hadi Samira. Artık. Heh. Heh. İşte budur Samira. Hadi. üçte üç Samira hadi. O hadi dörtte dört Samira. Hadi zorla. Zorla, pentanı çalmaya ben geliyorum. Sen zorla yeter ki. Hadi. Hadi Samira. Hadi Samira. Hop gel buraya. Gel buraya. Sen bana aitsin gel. Tamam. Sana ben oyun oynatmam daha. Hoş, sevmiyorum. Darius sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Ağzımın tadını bozuyor. Ağzımın tadını bozuyor.
Hazır mısın?
Nasıl?
Al. Kaç. Kaçma.
Ben niye kaçıyorum? Alırım burayı. Almadan gitmeyeceğim. Tamam, gidebiliriz. Gidebiliriz abi. Abi kaç. Run. Aga be.
Bundan da alırsa herkesten bir tur almış olacaktım lan. Hayvan gibi çelik yürek kastım.
<laughs>
beş yüz seksen oldu.
Evet, çok iyi. Satmadık.
Onun için öldüm zaten açıkçası.
Aynen, aynen. Adam hem beni korudun.
O girdim yani.
Ölmeyeyim diye.
Vallahi Shaco'nun kopyasından da çelik yürek alınıyor. O konuda işime geliyor.
Alınıyor. Daha iyi işte, ne güzel canın artıyor.
iki x altı kişiden alıyorum ben çelik yüreği.
Tertemiz abi. Ah, on dört oldun mu? Artık bir vermez misin?
Verdim ya item sana. Verdim verdim.
Vermiş misin? Oo kral.
Aha.
Yılansın.
Daha çok sömürü. Can, A P, Yıldız.
Jos gel buraya gel. Bak. Gel buraya. Heh. Sen bir oyundan bir soğu ya. Şöyle bir durayım sadece. Oh. Oh. Sadece oyundan soğu ya. Başka bir şey istemiyorum şu an. Uy, hadi bitirelim. Koskoca, koskoca ölümü reddetmiş adamım. Yani gelmişim burada. Bir tane şeye korkuyorum. Yapma be bunu bize. Bunu bize yapma be kral. Yapma bunu bize.
Haklardır herkes korkar.
Vur abi, vur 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 vur. Tamam, belliydi utatça. Evet.
Uzatmanın bir mantığı var mı? Bence hiç yok. Hiç gerek yok. Tamam sen özellikle bir öl. Evet. Böyle de güzel tertemiz morde videosu olmaz. Mis gibiydi abi. Mis gibi oynadık.